Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilen yeni nesil PARS ALPHA şimdi de ihracat için geri sayıma geçti. Bu video, Türk savunma sanayinin zırhlı araçta ulaştığı son noktayı gösteriyor. FNSS Savunma Sistemleri Yurt İçi Programlar Direktörü Kerem Kaplan, yaptığı açıklamada, Pars Alpha'nın FNSS'in yaklaşık 35 yıllık tecrübesini yansıtan, Pars ailesinin en yeni nesil üyesi olduğunu söyledi. Bu araç tasarlanırken geçmiş yıllarda edinilen tüm tecrübeler ve muharebe sahasının değişen ihtiyaçlarının göz önünde bulundurulduğunu ifade eden Kaplan, Pars Araç ailesinin daha önce Malezya, Umman ve Türkiye olmak üzere farklı coğrafyalarda, farklı taktik ihtiyaçlarla, farklı doktrinlere göre saha tecrübesi kazandığını belirtti. Yanı sıra geleceğin muharebe ihtiyaçlarını da dikkate aldıklarını dile getiren Kaplan, PARS ALPHA tüm bu özellikleri barındıran en üstün araçları olduğunu vurguladı. Yeni nesil araçlar projesinin Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda tedarik edilecek hem en yüksek adette hem de yüksek teknolojik özelliklere sahip projesi olduğuna işaret eden Kaplan, şöyle konuştu. Dolayısıyla aslında kara araçlarının en önemli projelerinin başında geliyor. Bu öneme paralel olarak Savunma Sanayii Başkanlığı tarafından 4 yıllık bir prototip yarıştırma ve test süreci yürütüldü. PARS ALPHA bu süreci üstün bir başarıyla tamamladı. Şubat ayında Savunma Sanayii Başkanlığı ile sözleşme imzaladık. Sözleşme kapsamında 6x6 ve 8x8 olmak üzere, farklı silah kuleleriyle yaklaşık 8 farklı konfigürasyonla araç teslim edeceğiz. Tabii bu, projenin karmaşıklığını bir nebze artırıyor ama aynı zamanda da PARS ALPHA platformunun modülerliğini, farklı ihtiyaçlara hizmet etme kabiliyetini de ispatlayan bir husus. 2028 yılında teslimatlara başlamayı planlıyoruz. Bu proje dışında PARS ALPHA platformu pek çok farklı ihtiyaca da hizmet edecek. Hava savunma platformları vesaire olmak üzere farklı ihtiyaçlar için de aslında ürünümüzü tanıtmaya, farklı koordinasyonlara devam etmeye çalışıyoruz. Sözleşmemizin T0'ı başladı. Şu an tasarım gözden geçirme aşamaları olacak. Her ne kadar prototip yarıştırma döneminde aracın bazı özellikleri doğrulanmış, görülmüş olsa da proje aşamasında çok daha kapsamlı testler olacak. Son kullanıcının görüşlerini alacak, yansıtacak şekilde proje gözden geçirme aşamaları tamamlandıktan sonra yaklaşık bir yıllık bir kalifikasyon sürecimiz olacak. O sürecin sonunda da teslimatları başlamayı planlıyoruz. 2027 yılında test amaçlı görücüye çıkacaktır. Hedefimiz çok daha önce başlamak. Daha erken bir aşamada yine görücüye çıkarabiliriz son halini. Ama 2028 yılı itibariyle inşallah barış içerisinde kullanılmaya devam etmesini istiyoruz.